Teşekkür ederim canım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Sağ
Evde
birlikte karton
olun.
dayanışması bu oldu.
kesiyoruz.
Öyle mi olsun?
Evet.
Aa, kız içeridekiler.
Keselim.
Çay için, çay için, sadece çay için.
Tamam. Tamam.
Yani bu yemek şovu, yani burası çay programı değil, yemek programı.
Bunu keseyim.
Yani yemeklerimizi yiyeceğiz, tabaklarımız yarışacak.
Arkadaşlar en sevdiğim renk ee, aslında en sevdiğim renk kırmızı.
Yani ne anlamadım. Beyefendi ne yapmaya çalışıyor? Hiçbir şey anlamadım.
Ama turuncu
Ben de onun gününde şeyler yorumlayacağım, canım sıkılıyor.
almışlar.
Ya,
Hemen daha yüksek puan mı vereceksin diyor.
yok. Ben az önce size de söyledim. Çay getirene teşekkür ederim, dua ederim.
Bu arada sen nereye gittin Başak?
Bu arada bir reklam daha yapabilir miyim?
Ne reklamı?
Rize çayı dünyada üzerine kar yağan tek çay.
Evet, doğru.
Yani sağlık açısından e, Rizelilerin, Karadenizlilerin zeki olduğu bilinen bir gerçektir.
Bir kar görür.
En büyük sebeplerinden bir tanesi bu çaydır.
Çaydır. Çay, çay çok faydalıdır.
Tabii.
Çay.
Çayı, çayı evde Yemekteyiz programını izlerken içseydim. Şu an yerisi ve sırası değil.
O zaman da içiyorum. O zaman keyif, o zaman keyifle içiyorum çünkü
Ve gerçekten kendi, kendi günümde asla hiçbir şekilde çay istemiyorum.
Seni de adam evine göndereceğim erkek diyor. Niye diyor geldin diyor. Evinde otur iç diyor.
<laughs> Gerçekten beyefendi bu masaya yakıştıramadım ben.
Aa estağfurullah ne demek, herkesin başı
ben sizi yakıştırayım diye gelmiş olsaydım anlayabilirdim ama.
Özür dileyerek söylüyorum ama yakıştıramadım.
Hayır, kimi yakıştıracaksınız? Benim kıyafetimi beğenmediniz, beyefendiyi beğenmediniz.
olmaz Sultan.
Onun giyimi şöyle, bunu böyle.
Öyle şeyler herkes başımızın üstünde yeri var.
Zuhal Hanım, hayır. Kimseyi bu masaya
Aa.
Zaten Zuhal Hanım'la kıyaslamıyorum bile kendimi.
layık görmedim.
Estağfurullah, niye kıyas edeceksin?
Arkadaşlar kesiyorum.
Hayır yani.
Zuhal Hanım öyle konuşuyor ki beni kıyafetimden vuruyor.
Öyle
Ben de senin takından vurayım. Takıların çok uyumsuz. Sen indirmiş o zincir takarken ne düşündün? Ya ben benim de takı işletmem var mesela.
Ne?
Dedin ya benim de butik işletmem var.
Evet.
Nasıl takmıyorsun sen?
Bak bu yorum, yorumuna gayet saygı duyuyorum. Evet bak ben kendi işimde daha iyiyim. Belki o da kendi işinde daha iyidir.
Allah'tan
Buradan
Saygı duyuyorum.
takma tırnaklarını çıkarıp gelmiş. Daha birinci günden
Evet.
Sen ne diyorsun takma tırnak kullandığını?
anlayabiliyorum üstüne çünkü cila çekmiş.
Ha.
Sen de bütün söylerin üzerine bir cila çekmiş oldun. Ve de hemen tabii ki yemek yorumlarını almak istiyorum. Emine, nasıl buldun böreği ve nesi güzel?
Yani yapısı gayet güzel, iyi ama yapmasında problem var. Hem çok kalın, yani şekil olarak da bence uygun şey değil bu.
Peki.
Şekil olarak birazcık
Ya sunumu daha güzel
Evet.
kötü olduğunu kabul ediyorum.
olabilirdi. Yani problem
Sen de neyi hedefledin bu böreğe şek- şekil verirken tatlışkom nasıl bir börek olsun istemiştin onu söyleyin.
arkadaşlar şimdi şurasında yırttım.
Ya aslında kare olsun istemiştim.
Kare mi?
Evet, kare olsun istemiştim.
Arkadaşlar bunun için şey yap.
E, hamurum birazcık yufka oldu.
Ne bileyim muska böreği olur. Ee,
Hı, şöyle.
Bir kesemem gidiyor.
şeye işte ne bileyim tepsi böreği olur kare, hani tepsi böreği gibi mi hedefledin
Uğraşmadan keselim.
Hiç uğraşmasaydım ya
tahmin?
Buna da çok yaparsın.
direkt koyup baksaydım zaten basit miydi?
Başak Hanım, içeriğindeki tavuk parçalarını tavuk göğsünden mi yaptınız yoksa?
Keşke harçlı
Evet, tavuk göğsünden yaptığı için aslında bütün problem orada başlıyor. Çünkü yavan bir et. Yani bunu buttan ya da tavuk pirzoladan yapsaydınız bu içindeki kuruluk kesinlikle olmazdı.
Peki devam et Serdar başlamışken yemek.
Tabii.
Bunun dışında içinde başka bir şey göremiyorum.
Şu kısmı sökmeliyiz.
Yani sadece kuru tavukları koymuş hanımefendi.
Şuradaki kısmı.
Bunun dışında herhangi bir şey içinde yok.
Yani bir tık hafiften bir karabiber görüyorum. E, domates, domatesi koymuş musunuz, koymamışsınız bilmiyorum.
Pul biber var.
Sadece şurada bir şey var. Domatesin kabuğunun ucu gibi sanki.
O domates biber salçası.
Biber salçası.
Tamam.
Evet, bir acılık geliyor hafiften.
Ha, biber salçası.
Bir tık şey varmış.
Malatya'dan getirmiştim onu.
Oo ne güzel, eline sağlık.
Bunu herhalde kuru cacık yapmış hanımefendi bize.
E, kuru cacığın içerisinde mısır olmaz.
Mayonez de var galiba.
Mayonez olmaz.
Bir de süzme yoğurt olur kuru cacığın içinde lütfen Serdar Bey. Birazcık araştıralım.
Yani şimdi yani bunu ben şimdi çocuğuma akşamleyin yemeğe koysam çocuğum bunu baba ben kuru cacık yiyorum der yani.
Dört buçuk yaşındaki çocuk.
Dört buçuk yaşında.
Kuru cacığı biliyor.
Kesinlikle benim benim çocuğum benim çocuğum junior gurme, küçük gurme.
Maşallah ne güzel.
Kaburgasından Adana'sına A'dan Z'ye. Her babasına çekmiş.
Ne?
Tabii ki.
Oğlunun adı ne?
Asil.
Asil.
İki tane oğlum var aslında.
Maşallah, Allah bağışlasın, öyle mi?
Evet, iki tane oğlum var.
Ve çocuk kaburga yiyor, Adana yiyor.
Kesinlikle.
Dört.
A'dan Z'ye patlıcanlı kebabından tutun, mumbar dolmasına her şeyi yiyor.
Ne diyorsun ya?
E, babası öyle öğretti. Evet.
Aa, mumbar dört buçuk yaşındaki ya.
Gerçekten.
Biz bunu elmacılara yediremiyoruz.
Siz nereliydiniz Serdar Bey?
Evet.
Bize
Ama
Doğu köken olduğu için babamızdan da öğreniyoruz yani
ama bize çok normal
alıştırdınız.
kesinlikle.
Zuhal Hanım, böyle Başak Hanım benim on yaşında yapmama şaşırdı da annem bizi mutfağa sokardı, mumbar dolması yapmıştı ya dolma.
Arkadaşlar şöyle.
on beş yaşındaki çocuk da yemek istiyor herhalde yani.
Evet, normal.
Atış serbest olduğu zaman biz de atarız yani.
Şimdi arkadaşlar.
dört yaşındaki çocuk mumbar dolması.
Evet, evet dört yaşındaki çocuk.
Niye?
Sallayalım diyorsun sen de.
Ya belki damak damak zevki muhtemelen Muhammed Ali Bey'den daha geniş
Ama yediriyordur.
Şu kesiyoruz
kapsama sahip yani.
Asil'i.
şuraları.
Kesinlikle.
Tabii ki dört yaşında mumbar yiyorsa muhtemelen öyledir yani.
Yani
Tabii tabii.
E kültür meselesi yani şimdi
yetiştirmeden yetiştirmeye değişiyor.
Arkadaşlar
Kesinlikle.
tabii bazı kültürü sen de Diyarbakırlı için
şöyle şu.
Evet.
mumbar dolması, evet.
Ha böyle böyle.
Ben de ona bakarsan üç buçuk dört mutfağa soktuğumda herhalde ama şimdi hakikaten
Alo. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bakın.
yapıyor şey yapabilir değil mi bir şeyler?
Ne haber Yücel abi?
Ama tabii ki anne baba kontrolü altında.
E, nasıl, evdeyim ya. Sen ne yapıyorsun?
Emine Hanım'ın on yaşından beri yemek yapıyorum demesi bana biraz komik geldi.
Niye işe gittin bir daha? İşe çıkmadın mı?
Sonuçta burada herkes bir şekilde kendi mutfağını
Arkadaşlar
Vallahi mı?
çıkarmanın derdinde.
videomuz bu kadardı.
Niye öyle, öyle, öyle bir karar vermiş ki?
Herkesi tek tek öpüyorum.
Düşünmüyorum ben.
Hatta şimdiki
Emine Hanım'ın on yaşından
He, olsun ya.
videoyu şimdi
beri yemek yaptığına
Daha daha iyi olur ya.
şimdi kapatmıyorum.
inanmıyorum. Çünkü bir makarna
Ben şimdi gideceğim, orada
Yücel abi.
yaptığına dair bir düşüncem var. Onun dışında
geliyor.
Aynen sana bir şey diyeceğim.
domates gibi.
Levrek için alacağım. Bir limon, muhakkak bir levrek alacağım.
Arkadaşlar geldim. Gidiyor.
Hayır, ben bunun kare olmadığını anlayabiliyorum mesela.
Ha, kare yine zaten ben kabul ettim.
Yani onu diyorum.
Bir problem yok.
Sadece onu dedim, ben başka bir şey demedim.
Tamam, tamam.
Hangisi?
Kare gelirken yani hani tepsi böreğini kare kesersin ya, kare değil de e, böyle biraz
Evet.
Sıralamasını söyle.
kalınlıklı olunca ben sargı zannediyorum.
Evet.
O genelde böyle dolgulu işte sosisli,
Doğru.
Aynen o şey ne biliyor musun? Silikonlar var, silikonlar.
Ben içinde daha çok böyle sebze olacak diye tahmin ettim biraz daha.
İri istavrit almak için fark etmiyor. Spin, spinle, refe. Onu şey yapacağım.
Arkadaşlar.
Kuş rakısı gibi bağlayacağım abi.
Onun dışında ve Serdar Bey'e katılıyorum.
Şuraya.
E, göğüsten yaptığı için çok yavan kaldı.
Bence zaten
yirmi, yirmi gram kuş bağlayacağım.
Tabii böyle.
Kuş, kuş rakısı yapacağım ya. Aynen kuş rakısı gibi yapacağım onu Yücel abi. Sallayacağım tek tek.
sanki böyle ne bileyim
Evet.
Ona iş yapıyor.
daha hem Hafif bir geçiş olur. Hem de daha fazla randıman alırsınız.
Ya öyle yapacağım zaten ben onu.
Hmm.
Kuru işte tavuk etli falan da beklersin, daha riskli
Migros yemeğinin cipsisi.
He.
oluyor.
Kuruma riski daha çok tabii ki.
Evet.
Kuruma riski bir de hamur, e, hamurunu kalın tuttuğu için maalesef pişirmede de herhalde fazla
Evet. Bunun gözü var ya gözü. Gözünün yanında delik var, tamam mı? O deliğe bağlantı yapıyor bu.
Anlamadım. Ben yemekten anlamam anlamıyorum.
Ya çok çok iş yapıyor bu ya.
Ama anlamıyorlar diye düşünüyorum.
Ya gözümle gördüm ben, şahit oldum.
Çünkü o kadar eminim ya. Diyor ki herkes tabağında meze oldu.
Belki ben sana bir video atacağım, onu izle bak.
Tabii
Adam nasıl alıyor? Tekrar almıyor.
olarak
Yanına şey yapıp beden yapabiliyorsun bunu da. Bedene köstek gibi bağlayabiliyor. Balık çok sever.
Zaten el açması yapamaz, yapacaklarını düşünüyorum.
Peki Muhammed Ali, Sultan diyor ya işte oturun evinizde ne işiniz var çocuklarınızla programı izleyin.
Ama sonra ben ben sana video atacağım, tamam mı? Baksana. Alo.
Sen yemek güzel yapıyor musun?
Ben size dünya,
Tamam.
Güzel yemek yapıyor musun
dünya
O bizim
Sultan?
klasiklerinden bir yemek yapacağım gününde.
ben sana da alırım, kendime de alırım, tamam mı?
Göreceksiniz nasıl bir yemek yapacağım.
Az mı Sultan Hanım? Duydun mu? Sultan Hanım dünya klasiği diyor adam.
Şimdi yemekte benim
Göreceğiz yani.
Tamam. Kendine al.
Günü gelmeden bir şey söylemek istemiyorum.
Tamam. Kendine bak, bana da bak, tamam mı?
Günü geldiğinde birlikte
Alırım, sorun değil.
açması lüksüne takıntım yoktur.
göreceğiz bunu.
seksen beş lira bedava abi.
Hamburger herhalde. Sonuçta bunu mühendisler
Olabilir.
Güzel yapması daha
çalışmış.
Bunlar dalaksız değil mi? Bunlar, bunlar dalaksız.
Ben demem.
Ben de, ben de demem. Kadınım diye dediğim sürece demem.
Aynen, tamam mı? Sen bak bana şey tamam mı?
Önemli olan lezzet. Zaten
O elinin
Hadi hadi görüşürüz.
enerji keşke o el açılmasaydı.
lezzetini geçmesi önemli.
Baksana ya, sana bir şey diyeceğim ya. Kanada sigaram var, alır mısın?
Allah'ım da dolu dolu efsane.
Sigara.
Yüz yaşında mutlu ol fener
Kanada.
Ama yani hazırlıyorlar
battı.
Alır gelir saat dokuz gibi.
tatlı olur.
Bugün gelir, fark etmez.
Çıkarıyor beş veriyor yarışmacı. Ama diyor hazır yüzde kullanmış Zuhal Hanım diyor.
Tamam, kusura bakmıyorsun değil mi?
Söylüyorsunuz. Hangisine inanalım, hangisi doğru bilemedim.
Şimdi şöyle bir şey var.
<laughs> Hadi öptüm seni, görüşürüz.
Lezzet önemli ekspertler.
Baksana.
Kesinlikle
Alo. Benim benim veli nimet geldi mi?
Ben hep o şey ya da kandırmak için bahane mi arıyorlar acaba?
Veli nimet. Çalışıyor mu? Ulan ben yanıma adam, adam bulamıyorum balığa gitmeye amına koyayım ya. Tamam.
Göreceğiz.
Ay siz el açması istiyorsanız
Zaten öyle yapacaksam becerebilsem
Hadi öptüm seni, görüşürüz abi.
takımdan aslında kalitesini bunu da yapamadınız bize.
Bence Sultan Hanım'dan kesin yapmış bir lezzet
Baba. Baba. Nereye gidecekti?
Teşekkür ederim.
Ben Sultan Hanım'dan müjdeci bir şey bekliyorum. Böyle içi dolu
Ben nereye gideceğim?
Ay gerçekten mi?
dolu şişmiş kabarmış makarnalar o direkt aklıma geliyor.
Yok ya, makarnayla salatanın dışında bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Nasıl yani?
Ee, şöyle benim yemek yapamadığımı düşünüyorlar.
Nereden seçeceğim?
Ama bundan daha iyi yemek yapacağımı kesinlikle inanıyorum.
Ee,
Öyle mi? Sen kaç yıldır mutfaktasın?
şimdi.
Ee, Ben e, küçük yaştan beri, yani yaklaşık bir on bir on iki yaşlarından beri mutfaktayım.
Bakalım gibi kaçtı.
Yemek yapıyorsun.
Çok e, yemek yapamıyorum aslında, nasıl şöyle söyleyeyim. E, çok yemekte genelde hani normalde e, dışarıdan yiyorum vesaire ama yemek yaptığım zaman da çok iyi yemek yapıyorum.
Mine abla, bana para verir misin?
Küçüklüğümden gelen bir şey.
Az yaparım ama öz yaparım diyorsun.
Bakkalda ne bir ol.
Evet evet ama şu an çalıştığım için yapamıyorum.
Ne bu olacak?
Normalde mutfaktayken
Yemek yiyorsanız yemek yarışmasında ne işiniz var?
e, onu sana e, göstereceğim ben. Yarışma gününde göstereceğim.
Senle benle konuşma lütfen.
O zaman konuşabilirsin böyle.
Sultan Hanım herhalde ev yemeği yemek için uzun zamandır
Sadece yemek yemek ve yorum
E,
dışarıdan yiyor ya.
yapmak.
keşke öyle olsaydı da güzel bir yemeği yapalım.
Bakalım daha göreceğiz.
Maalesef. Keşke olsaydı yiyebilseydim.
Ama yaparsan da tam yaparım diyor. El lezzetim var diyor.
Kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle.
Ha, nereye gidiyormuş biliyor musun?
Umarım ki
Çok iyi yemek yaparım ve bunu da size göstereceğim.
Ha.
Hadi inşallah.
Bu şekilde konuşanların çoğu genelde patlıyor.
Hı.
Biliyorsun. Bence Sultan Hanım, ben kesinlikle iddialıyım her
Sen iddialı mısın? Göreceğiz.
Ha.
konuda olduğu gibi bunda da.
Evliyken sen yapıyor muydun yemek?
Evliyken yapıyorum. Şu an hala çocuklarımın yemeklerini ben yapıyorum her akşam.
Ne güzel, bravo. Ne güzel bir baba. Ya harika vallahi, bravo.
Bravo.
A'dan Z'ye her şeylerini ben yapıyorum şu an.
Mumbar dolması, Adana kebabı falan çocuklara.
Evet. Bir tek mumbar dolmasını kendim hazırlamıyorum. Onu doğruya doğru söylemek gerekirse ama diğer A'dan Z'ye, kaburgasından kebabından hepsini evde yapıyorum. Yani artık bu fiyatlardan dolayı biliyorsunuz ki dışarıda kebap yemek çok büyük bir lüks oldu. Evde patlıcanlı kebabımı yapıp kuzu, döş,
Oh, ellerine. Bravo, ne diyorsun iddialı yarışmacı.
Umarım bize de yemek yaparsınız.
Ben eee, Serdar Bey'den böyle bir
Güzel yemek yaparsanız yaparız.
Mahmut Bey
Arkadaşlar.
performans beklemiyorum.
damağınızı çatlatacağım.
Bakın.
Nerede efendim?
Mahmut Bey'in damağını çatlatacağım.
Ha, damağı çatlatacağım.
Baba, yağmur yağacak mı?
Lezzetli damak tadını çatlatacak.
Bakacağız, göreceğiz.
Yağmur.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Göreceğiz.
Yağmur. Hu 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 hu. Yolun, yolun. Aa, tamam anneciğim, anacığım.
Kaburga dolması diyor adam. Patlıcan kebabı diyor. Gündüz yaşadık mı bu hafta dersin?
<laughs> Görüşürüz.
Hayat sana güzel vallahi ha.
Görüşürüz. Yarın görüşürüz.
Öyle mi?